Evet, şaka gibi ama şu anda Kapıkaya Kanyonu'nu geçtim. İleride öbür tarafta, arkamda, bu tarafta Vardaha Köprüsü var. Bu tarafta Kapıkaya Kanyonu var. Ve ben burada böyle bir derenin yanındayım. Burada bir miktar para buldum. Bu paranın miktarını bana söyleyen, kaç lira kaybettiğini bana söyleyen eğer bana mesaj atarsa bu parayı ona vereceğim. Ama ne kadar kaybettiğini bana tam olarak söyleyemeyen olursa maalesef parayı vermeyeceğim. Artık ben bu parayı hayır kurumlarına falan bağışlayacağım. Belki de bu para aslında benim şansımmış. Yani tabii öyle de düşünebiliriz. Ama öncelikle bekleyeceğim. Şimdi bunun duyurusunu yapacağım YouTube'dan. Eğer beni izleyen varsa, eğer arkadaşlarınızdan birisi bu civarda para kaybettiyse, yine benimle irtibata geçerse tam olarak kaç lira kaybettiğini bana söylemesi lazım yalnız. Ondan sonra bu parayı ona vereceğim. Para gerçekten burada böyle duruyordu bu şekilde. Paranın ne kadar olduğunu bana söylemesi lazım. Çünkü eminim ki birçok kişi çıkacaktır. Eğer ki paranın ne kadar olduğunu bana söyleyebilirlerse ve nelerden ibaret olduğunu da söyleyebilirlerse bu parayı ona vereceğim. Parayı kaybeden her kimse buraya gelmiş, burada çekirdek çiğnemişler. Burada çekirdek izlerini görebiliriz. Burada böyle manzarayı izlemişler sanırım. İşte Adana'nın güzelliği, işte doğanın güzelliği. Burada gerçekten müthiş bir manzara var. Su gerçekten burada çok güzel bir manzara oluşturuyor. İşte para elimde. Bu paranın miktarını bana her kim söylerse, ne kadar para kaybettiğini burada söylerse bu parayı ona vereceğim arkadaşlar. Buralarda böyle çekim yapıyordum. Doğanın güzelliklerini böyle sizlere göstermek için çabalıyordum. Adana'nın güzelliklerini, doğanın güzelliklerini sizlere göstermek için böyle çabalıyordum buralarda. Evet, belki şaka gibi ama buralarda bu doğa güzelliklerinde çekim yaparken bir miktar para buldum. Ayrıca bu paranın sahibini bulmak için başka ne gibi yöntemler deneyebilirim? Bu konuda da bana yardımcı olursanız, görüşlerinizi aşağıda benimle paylaşırsanız sevinirim arkadaşlar.